Yasemin, puan durumundaki açıklamaları soracağım sana. Hemen başlıyoruz. Puan durumu. Şimdi OM ne demek?
Süper. Oyuncu bir şeyi acaba? Ama hepsi 20.
Oyuncu değil.
Oyuncu sayısı. Ama o zaman OS olurdu.
Oyuncu sayısı değil. Oynanan maç sayısı. Oynanan maç sayısı oluyor.
He, tamam.
Evet.
<chuckles> Gol sayısı.
G.
Pardon, galibiyet sayısı.
Galibiyet sayısı. M.
Mağlubiyet sayısı.
Bursa B.
Aa, berabere sayısı.
Tamam. AG.
Tamam. AG şimdi 37 ise eğer ne bu?
Evet. 37 ise eğer.
Yani puana yakın bir şey.
Evet. Değil mi?
Ne acaba?
3, 2, 1. Atılan gol.